Tarafından sorulan
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, bakanlığın 2026 yılı bütçesinin görüşüldüğü Meclis Genel Kurulu'nda yöneltilen soruları cevapladı. Güler, bir milletvekilinin Afrin'de ne yapıyorsunuz sorusuna yanıt verdi ve Afrin'de güvenli geri dönüş için mayınları temizleyip tünelleri kapattıklarını söyledi.
Suriye'de ve Irak'ta durumun düzelmesine paralel olarak en azından bu yol kontrol noktaları belirli sayıda azaltılması mutlaka yapılacaktır. <clears throat> Efendim, mera yasakları Hakkari'de ve Şırnak'ta bu önümüzdeki yıl meraların yasaklarıyla ilgili mutlaka bir gelişme sağlanacak. Onları da sizlere duyuracağız. Kara mayınlarının temizlenmesiyle ilgili özellikle Hakkari'de ve Şırnak'ta sınır bölgelerinde, Suriye'deki sınır bölgesinde bir tane milletvekilimiz bugün sormuştu Afrin'de ne yapıyorsunuz diye. Afrin'de biz şu anda oraya sivil vatandaşların emniyetle geri dönebilmesi için teröristlerin döşemiş olduğu mayınları temizlemekte ve tünelleri kapatmakla uğraşıyoruz. İnşallah onları da bitirdiğimiz zaman Afrin'deki vatandaşlarımız emniyetle kendi evlerine, barklarına dönebilecekler.